Not stand a chance. The world's greatest minds came together and found a vaccine against the Harran virus. Finally, mankind had prevailed against the disease. But people always want more. Despite a promise to shutter its labs, the GRE continued its research in secrecy for military purposes. It didn't take long for a variant of THV to escape into the world once more. The fall happened more rapidly than anyone could have predicted.
Baba ne oluyor baba?
The few who survived now live in small enclaves. The only means of contact between distant human settlements are lone individuals, brave or desperate enough to travel on their own across dangerous wastelands. They are known as pilgrims. Somewhere on the map, one city is still standing. A city isolated from the outside world. A city with special rules. Now, it's the last bastion of humanity. A chance for us to learn from history. And for once, make the right choices. Because every choice you make here shapes the future. Irreversibly.
Babanın amına koyayım. Oynamadan önce lütfen okuyun. İnsanların çok küçük bir bölümü belki olabilir. Bu ne? Ekranın parlak. Bence şöyle olsun. Çok da oynamayalım ayarlarıyla. Tamam, sözleşmeyi kabul ediyorum kardeşim. Bu ne diyor? Hareket hastalığı. Değer açık olarak seç. Tamam. Renk körü değiliz. Mono. Siktir et.
Tamam geç. Geçelim baba. Kanlı bağlar. İlerle. Kule baskı. Hikaye. Hikaye oynayacağım ben. Yeni oyun. Ben bunu oynamışım lan. Bunu silelim abi. Zorluk seviyesi normal. Takat. Geç abi. Otomatik koşu. Parkur. Fiziksel. Giriş. Giriş bölümünü. Giriş bölümü ne oluyor ki acaba? Atla diyelim abi.
My name is Aiden Caldwell, and I'm a pilgrim wandering through a zombie-infested world. I'm looking for my long-lost sister, Mia.
Even if they separate us, this is how we'll always find each other.
Dr. Waltz, his fucking men, their experiments. We tried to escape. That's the last time I saw her. My friend Spike told me that his informant, Dylan, knows she's still alive. She's in Villedor, probably the only city left standing. Getting there wasn't easy, and I got bitten. I thought I was dead, but Dylan saved me. He gave me something, a powerful key for the main GRE facilities, and told me to head for the fisheye. Lawan's there. She's the key to finding Mia.
Baba ne oluyor baba?
Before he could tell me more, his pursuer got him. It was Waltz.
Geç ya buraları biz. Fragmana gerek yok kardeşim. Biz belanın kendisiyiz amına. Ne oluyor kardeşim? Onun satayım.
Bak adam nasıl vurduysa var ya, bak gözlerimin feri gitti amına. Hatun güzelmiş.
He's moving. Hakon? Kill him, Hakon. Kill him before I do it for you.
Bu Hakan mı?
Oh, whoa, whoa, whoa.
Hakan mı?
Relax. Breathe.
Hakan. Bu Hakan bana yeter bu oğlum be. Yeter vurduğunu.
Seems he hasn't turned.
Seems?
Galiba mı?
Hakon, I don't want that here.
Hakan nasıl vurduysan gözümün feri gitti amına.
You've come back to us. Blink if you understand.
Anlıyorum.
My head.
Seni anlıyorum, gözümü kırpıyorum ben. Öyle bir vurdun ki.
You were on the verge of turning, but UV light and inhibitors pulled you back. The bat helped too, of course.
Hakan'ın saatine bak amına.
You're alive. Let's keep it that way.
Guy almost kills us all and you're chatting him up?
Girls, relax. They're frightened.
Hakan iki tane hatun bulmuşsun o.
You almost destroyed their workshop.
Havayı güzel tabii.
We need to move out. Can you walk?
But I don't understand.
Ah ben anlamıyorum.
Where are we going?
Nereye gidiyoruz?
To a safe place.
I gotta get to the fisheye.
Güvenli bir yere diyor.
The fisheye. Without the biomarker, you won't get near it.
What the hell is that?
Biomarker monitors the disease's progression in the dark. That's your ticket into the city. Without it, stepping out of the light is sort of a lottery. You don't know when you turn. You need a biomarker, and I know where to find one. Come on.
Bir dakika şimdi. Seçenekler. Gösterge, oyun, ses, görüntü, görüntü. Renk, pencere, monitör. DLSS kalite. Gelişmiş görüntü ayarları. Yüksek, yüksek, orta, orta. Bunu tek yap abi hepsini ya. Bizim böyle ayarlardan korkumuz yok. Hepsini hatta detayı yüksekmiş zaten. Kaydet, tamam. Aberasyon. Bunu kapatsak mı acaba?
Hakon, he's turning again!
Relax. Everything's under control. It'll
Bunu kapatalım ya. Nerede o? Eşitleme. Değil mi?
Be fine, hey. You're weak. Take a minute. Drink.
Seriously, what next?
Hakan.
Maybe we should draw him a bath.
Sounds pretty cozy to me, ladies. Maybe next time.
Get bent, Hakon.
She adores me.
Ya mesai saatlerinde içmiyorum ama. Nasıl oğlum?
Why are you helping me?
Ocağa bu.
Let's get to know each other and find out. You go first. Where'd you get all those?
None of your business.
You're careful. Good. You live longer. You a real pilgrim? Or did you steal that badge?
Gittikçe daha güçlü.
I was a pilgrim.
An hour to dusk.
I'm serious, Hakon. He's not staying the night here.
Hakan. Ne yapıyorsun Hakan?
Here, your weapon and your radio. Not even a pilgrim could get by without that.
Oğlum silah milah yok mu? Bu ne amına koyayım? Sopa veriyorlar mı?
Come on, let's go.
Hadi gidelim diyor. Tamam gidelim baba da. Parkur temelleri. Bir sonraki görev devam et. Dövüş temelleri devam et. Ya bunlar benim kim olduğumu bilmiyor herhalde. Ben zaten eğitimliyim kardeşim. Hakan'a bakalım da keyif yapıyor burada. Almış iki tane manitayı.
Not bad.
Fena değilmiş.
Where's the fisheye?
The canteen is there, in the center, past the chemical dumps.
I need to get there.
Oraya gitmemiz lazım.
Too bad. Only way to go is through the tunnel. They protect it like a portal to the fucking Valhalla. Near impossible to get through.
Hakan öyle fucking fucking deme, gitmem gerekiyor benim. Bana tünele nasıl gidelim? Bana yardım eder misin? Nasıl tıklıyoruz buna? Ha böyle.
Well, can you help me? You seem to be familiar with the city.
I've lived in this city since before the world got fucked up. I could help you, but you need a biomarker.
Adam burada yaşıyormuş zaten önceden. Hakan aferin lan sana kardeşim.
You won't get far without it. Where are you from? Pretty far, I guess.
Tekerlek miydin sen bu şey önce?
About 2,000 kilometers.
<laughs> Oh, shit. How the heck did you not get infected?
That's easy. Didn't let him bite me.
Here it's different. Here we're all infected. Heard of Harran? They isolated Villedor too.
Aa aşağıda zombiler var kardeşim.
They built walls. They locked us in. Turned out to be the thing that saved us.
Aşağıda zombiler var.
And how do you get a biomarker?
Hakan'ın rahatlığına bak amına koyayım.
You can't get them. Unless you know the right people. And I do. Let's go. By the way, I'm Hakon.
Let's go. By the way.
I'm Aiden.
Nice to meet you, Aiden.
Ben Adem. Ben Adem'im, o Hakan.
Welcome to paradise.
Cennete hoş geldin diyor. Böyle cennet mi olur? Bu ne amına?
Gidelim. Hakan. Oğlum bekle bak, hızlı koşma, ben bilmiyorum buraları he. O ne kodumu seni.
Over here.
Uuu, yatağın üstüne düştük.
Oh, you do know the moves.
I was in the military.
Ne diyor? Eskiden diyor ordudaydım diyor.
Special unit?
For 7 years. I even liked it, except when I didn't.
Ben de ordudaydım.
For insubordination, got blacklisted and they zeroed my bank account.
Sıhhiyeci olarak görev yapıyordum Hakan.
Ended up driving a cab.
Ouch. How the mighty have fallen.
Ve orangutan mıyız biz? Bu ne amına?
Fuck you! At least I got to know my way around the city.
Bak oğlum nasıl konuşuyor?
Oh, come on!
Ya Hakan bekle, ben daha yeni uç... Takat kalmamış, takat. Dur bekle takat.
You're too weak. Without an inhibitor, you won't last.
Didn't I smash everything in sight last time you gave it to me?
Çok zayıfsın diyor bana.
That was just the first time. But then it gets better, if you survive, of course. Huh.
Hadi be.
Catch!
You're telling me I could have died?
If I hadn't given it to you, you would have died anyway.
Merdivene gerek yok Hakan.
So, why are you helping me?
Bana neden yardım ediyorsun?
I know people are generally scared of you guys, but one pilgrim saved my life.
İnsanların genelde sizden korktuğunu.
I was a pilgrim. Now I'm infected. It'll be much harder to travel.
<sighs> And welcome to your new beginning, my friend.
Hakan hadi be oğlum, boş yapma ya, hadi oğlum.
Check out this place. They're like treasure chests.
Ne diyor?
Usually got good stuff in them.
Çok sağlam içeride mallar var diyor.
Check it out. I'll wait.
Git bak diyor. Tamam bakayım ben. Bu ne? Para. Reçine diyor. Al papatya.
People hide a lot of things in places like this. In case someone can't make it back to a shelter before dark.
Bal buldum. Bal buldum Hakan. Papatya severim. Ben gergin bir adamım. Bu ne? Hakan burada bir elmas var.
And what's that?
Crystals. Someone must have stashed them here.
Crystals.
They formed after the chemicals were dumped on us. Some believe they delay infection.
Bu benim Hakan ha, öyle göz koyma.
Folk superstition.
So you don't collect them?
Sure I do. Superstitious people pay a fortune for them. And I am always happy to take someone's cash. There's one specific chest I'm after. Come on, let me show you.
Hakan saçların sanki senin çim adama benziyor ama. Bu arada ben Hakan'dan daha iyi zıplıyorum da yani Hakan baksana sanki ilk defa zıplıyormuş gibi de.
Come on, come on.
Ne oldu?
Stop!
Tab diyor. Ne oluyor? Eyvah, yardım et adama.
So, you have an army here?
Oh, the peacekeepers. They treat people like that too.
Muhafızlar. Burada bunlar başka bir grup herhalde ama.
Watch out for them. They guard the tunnel you want to go through.
Bana onlardan bahsetsene, dikkat ederim. Kulağa tanıdık geliyor.
I'll proceed with caution.
Good.
Dikkatli olurum.
Though it might not help. The PK are a pain. Seriously riling up the bazaar folks. <sighs> The bazaar is a box of dynamite one spark away from blowing up.
Var var var.
Hey, are we going? You wanted to show me something?
Sure, follow me.
Falan bir de Hakan yani hep bir şeyleri söyleyerek sana zorla yaptırıyoruz ama. İçinden gelecekse yap ama. Hadi ya. Takat kalmadı benim bak. Bu eski maymunlardan mıyız biz? Bu ne amına <laughs> koyayım ya?
Almost there. I hope there are no surprises.
Umarım diyor karşımıza bir sürpriz çıkmaz. Vallahi Hakan bu yolları sen biliyorsun.
It's getting dark. They are about to wake up. Quickly, open the chest.
Nereye gidiyoruz? Hedef diyor gün. Bu neymiş abicim? Dur bir çık be Hakan.
In return, we'll get your biomarker.
Bakayım. Aleykümselam.
Fuck.
Ne oluyor?
Thieves.
Hırsızlar diyor. Almış diyor bunları.
Wait.
Kim lan onlar?
No, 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 leave it. Mess up that lock and everything's fucked anyway.
O ne? Ekran kartı mı?
Enough for a biomarker?
Where'd you get that? I've been all over the city more than most, but even I haven't seen working GRE equipment for years.
I can't say much, but a former GRE scientist, Dylan, gave it to me.
Yok ya.
A guy named Waltz killed him. And before he died, Dylan gave me the key to keep it from Waltz. Contains important information, apparently.
I hope to find out more at the Fisheye.
We'll have to see, won't we?
Bu oyunda 220 saatim var. Online açılır, beraber oynayabilirim.
Fuck me. We took too long. Plan B. Run like hell.
Ben hikayesini oynuyorum ama şu an. Online mi online bilmiyorum. Ne oluyor lan bana amına koyayım? Hakan içime girdi bir şey. Yardım et. Oğlum durduk yere ne oldu bana?
You there?
I'm okay. Okay, I think.
We need to find the UV lamp.
Git aspirin parol marol yok mu?
The bazaar.
Şey getir amına koyayım. Antibiyotik yok.
We can make it. Follow me, quick.
Hikayede de online olur. Kardeşim. Hikayeli oyunu da online mi oynayayım amına?
They're close. Go on.
Ne oluyor baba? Bile hırlıyor birileri amına koyayım ya. Kim o? Hırlamayın lan. Vallahi aşağı atlatmayın beni ha. Bunlar ne lan? Hakan'a bak nasıl kaçıyor. Nereye kaçıyor lan bunu?
Over there, toward the light.
Geliyorum lan.
Can you hear that?
Oo, bu iyiymiş he.
We're almost there.
Şa.
A bit further.
Oğlum arkamda zombi var lan.
Open up. Hello? Stand in the light.
Yok baba fener açamam. Adamlar gelecek. Fener yasak.
Hakon,
Come on.
Hakan açma diyor fener.
Open up now.
Adam geliyor, kapıyı açamam.
shit, there's a lot of them.
Oh, fuck.
Biomarkers.
Oh, come on. Stop being such a bastard already.
Biomarkers.
O ne lan?
Come on, help me.
I said biomarkers.
Here.
And his?
He's with me.
Hakan açma diyor fener oğlum.
I have to see his biomarker.
Let us just inside the door at least.
I need to see his biomarker.
How about some electronics, huh?
Al ekran kartı. Ha? Bunlar kim oğlum biz?
Fucker!
Kime hizmet ediyoruz bu oyunda amına koyayım ya? Kim bunlar bize kapıyı açmıyor?
Open up! Oh, <laughs>
Ne oldu?
you piece of...
Ne oldu? Bir şeyi kapattılar var ya bizi. Oğlum bizi gebertir bunlar. Oğlum. Eyvah amına koyayım. Bir şey yaptılar bak, canavarlara bir şey oldu.
We need to get to Killian. There's no time!
Kaç.
Run, Aiden!
Koş. Koş. Kaç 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 kaç. Yok mu oğlum bizim silahımız milahımız?
Quick! They almost got us!
Arkamda amına koyayım.
Don't look back! Run!
Run diyorsun da abicim arkamda adam. Oğlum.
Faster!
Abicim.
There's more and more of them, Aiden.
Oğlum. Takat yok benim, adamı koşamıyor. Hakan.
Not far now.
Hakan. Hakan öleceğim Hakan. Hakan. Orospununu avradını. Hakan.
Dur. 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 Oğlum gelme. Ya benim adamın takatı yok. Zıplamayı bilmiyor ki bu. O geldim de. UV ışığı. UV ışığı yok ki. Fener var sadece. Abi bize kimse kapıyı açmıyor. Ay lan kolay ölüyorlar. Ben bunları döverim. Oo, oo. Kaç kaç kaç. Hakan kapıyı açtı. Hakan geliyor. Oğlum Hakan hiç umurunda değil ki. Adamın yanına göre böyle yapıyor. Elini kolunu canlatıyor.
Killian, it's me. Open up!
No friends here, huh?
Killian! Keep them busy.
Onlarla uğraş diyor. Oğlum
Killian! Fuck! Killian, come on!
ben yeniyim Hakan.
Killian! You trip over my body this morning and get killed!
Geldi Hakan.
Asshole!
Hakan.
Stop them!
Durdur onları diyor. Ya bu ne?
Open the fuck up!
Ben bu adamın kölesi miyim? Tamam.
Let me in!
Tamam sakin bir şey yok. Siktir git, siktir git.
Oh, shit, there's a lot of them.
Let me in!
Hakan iyiyim iyiyim Hakan hadi. Ne lan?
I doubt we're done. Trouble loves company.
Arayayım üstünde ne var?
Hakon, get us in there!
I'm trying.
Saklanma gördüm seni.
Killian, I know you're there!
Uuu. Hakan kapıyı açsın. Açsın mı? Arayayım üstünde arayayım.
Is that all of them?
Oo bu parçaları satabiliyoruz mu?
I think so. Help me.
Bir şeyler çıktı. Abi silah. Bu oyunda silah vermiyorlar mı bizde? Ben böyle hep sopayla mı döveceğim? Aç şurayı.
Pilgrim!
Aç aç. Oy.
Oh, we're so fucked.
Hakan arada sen de vursan iyi olur. Oğlum bizi yediler lan. Oy bir şey oldu lan. Bak bir şey oluyor. Bir şey anlık yere yıkılıyorlar yere.
God damn it, Killian. Should have waited a while longer.
Işıktan mı acaba?
Almost did.
Bak, ışık açıldı.
Didn't want to clean your guts off my doorstep in the morning. They've left, so can you.
Oh, come on, stop being such a bastard already.
Böyle oyun mu olur? Yarım saattir ben kapıda çatışıyorum.
Look at this.
Görüyorlar, yeni açıyorlar ışığı orada. Yarım saattir çatışıyorum kapıda ben. Sesi duymuyorsunuz mu?
Where did you...
Gavat.
That's rare.
Invite us in or it'll get even more rare.
Bu kart önemli herhalde. Bak direkt karta sarılıyorlar.
And who is this?
Ne diyor? Bu kim diyor. Aileden bir gezginim. Aileden aileden. Önce bizi bir içeri alsın değil mi?
If you let us in, you'll find out.
Bir içeri bir güvene sok bizi ki biz konuşalım.
Shallow breathing, dilated pupils, sweating like a pig. You're about to turn and you came here? Don't even need to look at your biomarker.
You see so much, then why not do something about it, huh? Besides, I don't even have a biomarker.
Used to help people, Killian.
Aç aç kapıyı aç be abicim, dışarıda kalırsa konuşamam. İçeri al ki konuşabileyim.
I'm a pilgrim.
Ben bir gezginim.
Haven't been here long, have you?
Buralara yeni geldim değil mi diyor.
How did you get into town?
I'll tell you everything, just let us in.
Ya bunlar kim lan? Bunlar bize böyle şekil koyuyor.
I waited for a pilgrim once. He was supposed to...
Bir tane odanın içine girmişler amına.
Ah, forget it. Doesn't matter anymore.
Lavuk.
What are you up to, Hakon, huh?
Hakan'ı tanıyorlar herhalde de.
I gave him an inhibitor. He survived.
Are you mad?
Hakan'ı siklemiyorlar bence biraz.
He needs a biomarker.
Don't have one.
Bullshit.
Seriously.
Oh, motherfucker. The hospital then. I was hoping to avoid it.
Ne diyor?
Always looking for an easy way, huh, Hakon?
I just need a UV lamp.
I'll come back for you. Hold tight.
Hakon, why are you helping him, huh?
Remember when we used to help people?
Hakan diyor ki sen ona niye yardım ediyorsun diyor.
Me? Sure. But I doubt you do.
Stay here and rest by the lamp. Don't listen to that dumbass.
Oğlum bende bir şeyler var. Anladın mı? Bak ben dönüşmüyorum. Ben önemli bir adam demek ki. Şimdi virüs var ama dönüşmüyorum herhalde.
Idiot. We used to help people, remember? Sure, I remember, you moron.
Demek ki benim kanımda iyi bir şey var ama. Tamam.
A fucking cabbie and a mother of mercy all in one.